Aldı. Arkadaşlar lambuka aldık. Ya Allah. Bu daha büyük abi. Güzel. Göremiyorum. Ama kaçtı mı lan?
Vallahi pabuç yapıyor.
Bak gördün mü?
Aha. Aldı. At yine at abi.
Atın abi atın.
Allah Allah. Değişik bir balık yazıyor kanka.
Bakmam lazım ya.
Bir balık yazıyor. Arasında çizgi çizgi bir şeyler yazıyor.
Bunlar mı?
Sürü yazıyor. Bir tane sürü yazıyor ama ne sürü? Baksana o martılar da onlara yapıyor galiba.
Aynen. Yazan mı?
Bir şeyler yazıyor. Onlar da martı kovalıyor.
Aldı.
Tabii.
İstavrit mi? Aynen.
Gitti mi abi?
Ha jig.
Palamut değil değil mi?
Palamut değil. İstavrit.
Tabii o zaman. Kaldır lan kaldır.
İstavritmiş demek ki. Hah, çıktın lan. Çok iyi oldu ya. Çıktı aldık. Demek ki istavrit abi onlar. Torik olsa zız giderdi ama. Palamut.
Ya sepetleri atsana öndeki şey.
Aynen.
Aç onu. Bunların içine at sen.
Evet arkadaşlar, aksiyon dolu. Lambuka şov başladı Körfez'de. Torik. Torik de var ama onu kandıramadık.
Ha bak bu sağında oynak yap.
Aha.
Bak dibimizde yapıyor, gördün mü?
At at. Burada da yapıyor.
Nerede?
Aha şurada. Hemen önümüzde. Bak bak bak. Bak. Aha aldım.
Aldı mı? Lambuka.
Aldım.
Lambuka.
Aha lambuka vallahi.
<laughs> Aç, aç kapıyı.
Allah. Kamera açık herhalde.
Hayır.
Anam dolandık mı?
Hayır hayır ben kepçeleyeceğim gel. Getir buraya bak. Getir bu tarafa kaldır.
Getireceğim. Getireceğim dur.
Getir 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 getir.
Getireceğim. Dur dur.
Getir getir getir.
Dur baba dur.
Hızlıca getir getir. Kaldır suyun üstüne. Suyun üstüne kaldır kaldır kaldır. Bak basacak.
Dur.
Kaldır kaldır kaldır. Bana doğru getir.
Aynen. Ben çıkarırım, sen at abi. <laughs> Allah. Arkadaşlar lambuka aldık. Çıkaralım hemen. Kepçeyi getiriyorum.
Getir getir.
Evet Onur abi aldı. LRF ile.
Yalnız büyük bir de ha. Dur bak kepçeyi sokma. Ben getirdiğim zaman
Aynen sokmayacağım. Baksana şuraya. Uf, uf.
Uf, uf, uf.
Kaldırdığım zaman, sana döndürdüğüm zaman suyun içindesin. Bekle. Senin kepçeye göre gidecek. Döndür.
Biraz yavaş. Bak diğer lambukalar da geldi.
Dur bekle. Al.
Aldık, tamamdır. Biz de.
At.
Allah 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 Allah.
Ver bana sen.
Bu daha büyük abi. Güzel. Çok iyi.
Şeyi versene.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oha! Kuştuğu tırsilere bak. Her yere aldı. Gel gel at oraya. At oraya hemen.
Hadi ya, yanına düştü.
Baba şuraya suyun içine at direkt. At at. At.
Çıktı mı? Çıktı mı? Etme lan. Aha, aldı.
Aynen at. Şuraya attım oraya.
Aldı. Çok eğlenceli ya.
Bak bu tutuyor, gördün mü? Ya sağına atacaksın ya soluna kanki. Aldın mı?
Aldım aldım.
Dur ben atayım o zaman.
Sen at. Bu sefer. Ya yine lambuka.
Gel.
Gez baba.
Bu dibimizde oldular.
Aynen. Gez baba gez.
Götür götür. Bakalım yanında var mı?
Yanında var mı? Gezsin. Bak bak orada işte.
Dur dur dur.
At oraya, at oraya at.
Kaldır kaldır sen onu, kaldır. Kaldır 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 kaldır.
Oraya at, oraya at.
Kaldır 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 sen onu.
Alayım mı?
Al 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 onu.
Dur bekle, biraz daha at.
<laughs> Al sen şunu al. Kırdıracaksın kamışını. Kaldır. İpten tut. Misinadan tut. Getir bana getir.
Dur dur alacağım.
Kamıştan değil bak. Getir. Basar basar. Tut misina at içeri.
Yallah. Aldık bakalım. Arkadaşlar bir lambuka da.
Büyük şeyden kırduruyor galiba. Yırtıyor ağzını.
Ya Allah. Senin aldığın bayağı güzel boy abi. Neyse nerede? Popurla su üstünde oynatmak lazım aslında.
Aldın mı diyor.
Ya şey, ya aynen dikkati çekmek lazım. Popurla.
Doğru. Alsana topu.
Ben bir popur atayım. Toplayabilirsek popurla.
Ha, şap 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 yapınca güzel.
Aynen. Bunda şey yapıyorlardı abi. Top arkası silikon atıyorlar. Top arkası.
Topu şapırtıyor değil mi?
Ha, top şapırdatıyor ya. Sonra arka arkaya atıyorlar. Hepsi birlikte. İskenderun'da 3-4 kişi. Balık girince kaçmasın diye. Toplansın diye.
Çok güzel gelecek. Oo.
Abi siz atın. Atın abi siz.
Vallahi senin papura gitti.
Atın atın.
Üst üste attık diye çekemedim kanki. O da attı oraya.
Ben de popur.
Papur. Papur mu topluyor ki?
Bak.
Vallahi papur topluyor.
Bak gördün mü? Bak siz atın, siz atın.
Aha. Aldı. At içine at abi.
Atın abi, atın.
Ama bıraktı benimkini. Popper'ı at bu tarafa at.
Atıyorum dur.
Aa benimkinde balık var. Aa bıraktı. <laughs> Bana doğru gidiyor bu sefer.
Atıyorum ben.
Oğlum balık burada lan.
Saklan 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 saklan.
Oha birinin jik var ağzında. Birinin ağzında jik var.
Koparmış. Popper'a devam.
Bunlar nasıl geldiler popun arkasına?
İşte o saldırıyor, başkası saldırıyor sanıyor. Onun çapırtısı aslında.
Kurtuluyor sanki.
Uf, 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 uf. Arkadaşlar çok iyi oynak var ya. Alıyoruz lan. Of. Kırıyor kırıyor.
Martının altına at işte, at oldu. Martıya doğru at.
Tam. Tamam işte tam yere.
Ya nereye atacağım? Bak dağıldılar.
Of. Yetiştirebilsek.
Ama şurada
Aha üstüne düştü lan. Allah Allah.
yiyorlar işte. Aa, burada yiyorlar ama yemiyor.
Hadi lan.
Baksana martının altına. Bak. Nasıl yiyor bak o.
T orada.
Ama yemiyor.
Uzakta kaldı. Nerede?
Yemiyorlar. Sanki öyle tek ne olsa gideyim ha. Gideceğim şimdi oraya, kaybolacağım.
<laughs> Çok yavaş gitti.
Otur. Baksana nasıl yiyor ama.
Biliyorum biliyorum, çok yavaş gitti.
Geliyor da abi. Aa bak.
Uf, büyük bir daha.
Ya martının altında işte.
Yine mi uzaklaştı ya?
Ya bak yiyorlar orada. Dikkat et. Aa yiyor.
Tamam tam yerine.
Ha, orada da yemezse yapacak bir şey yok abi. O baksana bak nasıl yiyor.
Uf, hadi lan.
Aa bak içine atıyorum ben de. Aha.
Aldım bu sefer, hadi.
Baksana nasıl yiyorlar. Ya oha. At at at. At içine at içine.
Tamam.
Hadi yedi.
Ne isteyecek?
Vallahi. Siz yemezseniz ben de sizin derinize takarım. Helal lan.
Üstüne attım.
Hadi ben de alayım.
Tamam, kepçe kepçe.
Arkadaşlar.
Direkt kap kepçe.
Göremiyorum. Ama kaçtı mı lan? Hadi be. Dur dur. Jigin büyük benim ya. Aldı.
Aldı mı?
Bıraktı. Hadi be.
Oğlum üstüme niye atıyor? Ah. Dolaştı şimdi. Oha, bu oynakta da alamaz lan.
Aldık abi, kaçırdık yine.
Alıyor bırakıyor bak, kepçeleyemedik.
Aynen. Kepçeyi kaçırdık. Ben kaçırdım.
Ha bak şu oynaktan alması lazım.
Zıpır atıyorum.
Oha. Tamam gittiler.
Yok ya, gitti mi?
Tamam durdular.
Daha var. Hadi be.
Diğer sen yazı burada yordun ya. <laughs> Geliyorlar. Şuraya bak. Şu oynağın içinden. Ha, bu kadar.
Aha aldı.
Aldı mı? Zıpır mı? Tamam.
Oğlum bıraktı mı lan?
Bırak.
Vallahi zıpırdı. Vay arkadaş ya. İki kere burada alamadık. Bir tane kepçeden kaçırdık. Jig değiştir. Bitti mi?
Olay buraya kadar. Yenilik ileride kaldı.
Oğlum o oynaktan nasıl alamadık ya?
Yorduk bize. 4 tane lamp kaçırdı. Orada
Tamam hadi. Aldı mı? Aldı.
Aldı mı? Atıyor.
At abi.
Aldı mı?
Bana yüzüyor herhalde. Aldı da. Almadı mı lan?
Ya <laughs> o balık var mı?
Aldı. Yo, almış almış.
Değil mi?
He.
Yok hayır.
İstavrit mi lan?
İstavrit mi?
He lan. Lan ben de diyorum ne bu? Küçük bir şey. İstavritmiş.
Aha benimki de aldı.
Aha seninki büyük lambuka.
Benimki de aldı. Yani
Arkadaşlar kameranın şarjı bitti maalesef. Sonradan aksiyona doyduk yani. Dedik yani kameranın şarjı bitti. Balık yapar dedik. Harbiden öyle oldu yani. Kameranın şarjı bitti ve balık yaptı. Maalesef çekemedik.
güzel oynaklar kovaladık.
Ama sonuç olarak bayağı bir balık aldık yani. Kaçırdıklarımız da oldu. Toriklerden, lambukalardan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Abi.
Herkese rast gelsin.